Selam kızlar. Bugünkü konumuz şu tokalardan yapmak. Evet, evde karantinadayız ve sıkıldık. Ee, yapabileceğimiz bir kendin yap projesi. Hepsini takmak istedim. Nasıl olmuş sizce? Ben çok beğendim nedense. Özellikle şu deniz kabuklu olanları çok beğeniyordum internette gördüğümde. Yapımı da çok kolay. Ee, bir e, toka oldu hepsi. Malzemelere birazcık ihtiyacımız olacak. Onları birazdan gösteririm. Siz de sıkılıyorsanız böyle süslü süslü tokalar yapabilirsiniz. Ben çok hani çeşit yapmadım. Çünkü bir tane bir boy inci almışım. Şu, ay bir dakika, bu fiyonk. <laughs> Ee, şu, şu boy inciden aldığım için çok fazla çeşitli inci çeşidim. Yani hep düz oldu. Böyle çiçek falan yapmak istiyordum. Olmadı ama şunlardan e, bakalım üç tane almıştım. Hadi yapalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda inci toka, papyonlu toka ve bu şekilde deniz kabuklu tokalar yapacağız. Elimde bijutericiden aldığım, hani bu düğmeciler oluyor ya, böyle örgü işleriyle uğraşan mağazalar. Oradan aldım bunları. Ee, bunu bir yine boncukçudan aldım. Farklı deniz kabuklarım var. Yaz da geliyor. Güzel bir şey olur. Şu böyle bir taş gibi bir şey. Bu değişik geldi. Bunu da aldım. Böyle bakalım şimdi şunlar şuna yakışacak diye düşünüyorum. Başlayalım. İlk olarak incilerden başlayalım. İncilerimin boyu şu şekilde. Önce düz bir inci yapalım bence.